Merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişinin size karşı hisleri, niyeti ne ve aranızda neler olacak açılımı yapacağım. Birinci deste, ikinci deste durdurup seçebilirsiniz. Birinci desteyle başlıyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı gerçek hisleri ve niyeti ne ve aranızda neler olacak? Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin size karşı aslında niyeti ciddiymiş. Yani çok da böyle sizi takılmalık olarak gördüğü ya da çok da umursamadığı bir insan değilmişsiniz ilk başta. Aslında sizinle bir şeyler güçlü kuvvetli olsun istemiş mi bu insan? İstemiş. Aranızda bağların derinleşmesini istemiş. Ama bağların derinleşmesini isterken bir yanıyla da özgürlüğüne düşkün tarafları da varmış bu insanın. Bağdan kaçan tarafları da varmış. Bir yanı çok derinleşmek isterken bir tarafıyla da kaçmak isteyen bir dengesiz durumları olmuş bu insanın. Ve hala devam eden, kendi içinde çıkmazlarında kalan bir insan var. Bir yanıyla çok fazla gerçekten sizi arzuluyor, istiyor. Ama bir yanıyla da olur mu, olmaz mı, kalmalı mıyım, gitmeli miyim, gidenler için geri dönmeli miyim gibi kendi içinde bir şeyleri başlatma konusunda sıkıntılar çektiği bir alan varmış. Ama buna rağmen sizinle <clears throat> çok fazla arzuda şöyle bir istek var. Ben gideyim ve onu alayım, bir şeyleri toparlayayım, kendimi toparlayayım. Bir şeyler artık daha aramızda görünür kılınsın. Çünkü aranızda ayrı olanlar için sessizlik döneminde birbirinizi artık hissetmediğiniz anlar olmuş olabilir. Bu sessizlik dönemlerinden çıkıp da artık hayatınızda birbirinizin daha görünür olmasını istediği bir parçası var. Siz onun hayatında yokken ya da aranızda sorun varken kendi ilişkinize göre alın. Buralarda kendi içinde çok fazla zorluk yaşamış bu insan. Zaman zaman uykusuz geceler geçirmiş, kendi içinde bunalmış. İstemese de siz aklına gelmişsiniz bu insanın ve hala da devam eden böyle bir durum varmış. Bunun beraberinde de bu insan artık bu sessizliği sonlandırmak, aradaki soğukluğu sonlandırmak ve sizinle beraber daha güzel bir yolculuğa gitmek isteyen bir tarafı varmış. Artık benim bir şeyleri dönüştürmem lazım.
Geliştirmem lazım yoksa giden gidiyor dediği bir alan var. Sizi kaybetmekten korktuğu bir dönemde. Sizi çünkü biraz yaralı bırakmış bu insan. Sizin istediklerinizi size sunmamış, bir somut alan sunmamış. Bununla beraber de sizin artık gitmeniz onun gözünde korkutucu olarak gözüküyormuş. Şimdi bu insan sizinle ilgili niyeti şöyle bir güzelliği var. Kalbinde kuvvetlisiniz bu insanın. Aynı zamanda kuvvetliyken de sizi çok fazla çekici bulması var. Güzel bulması var. Sizi arzulama durumları da çok net bir şekilde gözüküyor. Bu insan sizinle alakalı güzel bir döneme girecek. Daha artık hayatınızda bir şeyleri değiştirme, dönüştürme, eril enerjisini hayata geçirip sizinle ilgili güzel bir şeylere başlayacak olarak gözüküyor. Artık aranızdaki mutluluk enerjisi açılacak. Çünkü aranızda biraz siz zorluk çekmişsiniz. Mutluluk bir kenara, hatta huzursuzluklar, mutsuzluklar alanınızda çok fazla olmuş. Burayla alakalı artık daha netlik, huzur, mutluluk alanı sizin alanınızda açılacak. Çok güzel gözüküyor. Şimdi bu insan sizinle alakalı bir şeyleri başlatma enerjisine geçecek mi? Geçecek. Burayla ilgili aranızda tekrar bir yeni döngü açılacak olarak gözüküyor. Yeni döngü açılırken de şimdi bazılarınız için kırgınlıklarınızı atamayanlarınız var. Evet, bu insan gelse de o size geldiğinde biraz kalbinizde ben bunu aşamadım ki, ya bunu da yapamamıştı, şu da şöyle olmuştu, bu da böyle olmuştu dediğiniz alanlar olacak olarak gözüküyor. Kalbinizde ilk etapta bu insan gelse de siz sevinseniz de bu duruma, çünkü gelsin istiyorsunuz gerçekten, bir yanıyla aklının sizde olduğunu bilmek istiyorsunuz. Ayrılar için bunlar geçerli. Ve burada da bu insan geldiğinde çok daha ilk etapta ne kadar mutlu olsanız bile <clears throat> çok da tatmin olamayacak olarak gözüküyorsunuz. Ama bu insan daha hararetli bir şekilde geldiğinde, ilk adım attığında değil ama sonrasında birkaç daha adım atacak size. Daha hareketli gördüğünüzde, daha bir şeyleri yapan eden kısımda gördüğünüzde sizin de içinizde bir denge durumu sağlanacak. Ve bu denge durumu sağlanmasıyla beraber karşınızdaki kişi zaten size bir şeyleri akıtmaya gönüllü olacak bu sefer. Önceden eksik kalan yerleri artık tamamlamak isteyeceği bir tarafa geçecek. Artık güzellikler olsun, ben de kendimden ne verebiliyorsam vereyim dediği bir enerjiye geçiyor. Şimdi geçmişte böyle yapmamış bu insan. Geçmişte baktığınızda sizin bana sun dediğiniz çoğu şeyi sizden esirgemiş olarak gözüküyor. Bu esirgediği yerlere artık bir güzellik gelecek. Bir denge, huzur enerjisi gelecek. Ve bununla beraber de ikiniz de kendi alanınızda mutlu hissedeceksiniz. Ama şöyle bir durum var. Geçmişte bu insan sizinle alakalı daha baskın bir taraftaymış. Ama artık bu ilişkide daha lafı geçen, sözü geçen, daha çekici kılınan siz olacaksınız. Ve böylelikle aslında alanınızda çok güzel bir iletişim başlayacak ve siz daha doyumlu bir alana geçeceksiniz.
Bu insanla ilgili dilekler tutmuş insanlar var. Bu dileklerinizin kabulü mevcut olacak. Bir dilek enerjisinin kabulüyle beraber de artık o baloncuk baloncuk çok hayaller kurmuşsunuz bu insanla. Ya şu da olsun, bu da olsun, böyle de olsun dediğiniz ama bir türlü hayata geçmeyen şeylerin hayata geçmesiyle beraber sizin de alanınızda bir mutluluk enerjisi hakim olacak. Çok fazla bekleyenler için artık bu durum zaten yola çıkmış geliyor. Ama çok daha yeni işte sessiz kalınan dönemler diyenleriniz için de kısa bir dönem kalmış. Bu kısa dönem tamamlandıktan sonra çok daha güzel bir enerjiye geçilecek. Aranızda bu insanın ciddi niyeti kesinlikle var. Ciddi bir bağ da var. Kalben baktığınızda belki ilişkiyi çok büyük ciddiyete götürmemiş olabilirsiniz. Ama o bağ derin gelmiş iki tarafa da. Size de bu kişiye de derin bir enerji de var. Şimdi bu insanın sizden hem büyük çok hoşlantısı var, hem çok büyük size arzulaması var. Ama aynı zamanda da sizinle o kalp bağını derinleştirmek isteyen de bir parçası var. Niyeti güzel mi? Artık güzel. Geçmişte bir tık kendi içinde çok yalpalanmış bu insan. Kendi niyetini bile bilememiş. Ama artık daha dengeli enerjiler de size gelecek. Genel olarak bu insanın size karşı hisleri ve aranızda olacak olan şeyler bunlardı. Umarım her şey gönlünüzce olur. İkinci desteğe geçiyorum. İkinci deste aklınızdaki kişinin size karşı hisleri, niyeti, gerçek niyeti ve aranızda neler olacak? Buna bakacağız.
Şimdi arkadaşlar, bu insanla aranızda bir bozulma durumu olmuş. İkinizin de aklı birbirinde kalmış olarak gözüküyor. Baktığınızda güzel şeyler varmış ama bu insanla alakalı kötü şeyler de varmış. Olmayanların olduğu kadar olmayanlar da varmış. Her iki tarafta bir yanıyla artık olmayan şeylere daha fazla odaklandığı bir dönemde. İki tarafta en çok da sizin enerjinize çok fazla olmayan şeylere odaklanma. Bana bunu da yaptı, bana şunu da yaptı. Aranızda gerçekten ağır yıkımlar yaşayanlarınız olabilir. Biraz sizin canınızı acıtıcı eylemler yapmış, size iyi gelmediği taraflar olmuş bu insanın. Bu insanla aranızda gerçekten bir derin bir şey varken siz birbirinize karşılıklı çok fazla yük olmuşsunuz. Artık bir şeyleri kaldıramayacak vaziyete gelmişsiniz. Bununla beraber de bu insanlarınıza bir zaman dilimi girmiş. Şu an bu insan size baktığında sizi istiyor mu? İstiyor. Aranızda tekrar duygusal bir iletişim olsun isteyen bir tarafı var. Ama duygusal iletişimi isterken bir yanıyla da sizden korkan bir tarafı olduğunu söylüyor. Sizden korkan bir tarafı var çünkü siz en sonki enerjilerde daha soğuk durmuşsunuz bir insana karşı. Bu soğuklukla beraber de bu insan diyor ki ya aradan zaman geçer ve bir şekilde o sıcaklaşır sandım ama artık sıcaklaşmadığınızı gördüğü, hala soğuk enerjilerde kaldığınızı görmesiyle beraber de bu insan ne yapacağını bilemeyen ikilem enerjisinde kalmış olarak gözüküyor. Şimdi sizi bu insan çekici buluyor mu? Çekici buluyor. Güzel buluyor mu? Güzel buluyor. Ama aynı zamanda sizin soğuk taraflarınız olduğunu da düşünüyor. Diyor ki eskisi kadar sıcak değil, önceden daha sıcaktı, daha sanki siz onun için bir şeyler yaparsınız diye beklemiş bu insan. Ama sizden de çok bir şey çıkmayınca biraz umudu kesen taraflara doğru gelmiş. Çünkü bir yıpranılmışlık bir durumu var. Size hata yaptığının farkında. Karşılıklı birbirinizi yorduğunuzun farkında. Bununla beraber de şu anlık şöyle bir arafta kalış durumu var bu insanın. Acaba bu sessizlik, bu aradaki zorluklar, aradaki dinamikler böyle kalsa, dağınık mı kalsa yoksa bir şeyleri ben toparlamalı mıyım noktasında hala biraz karar veremeyen noktaları varmış bu insanın. Karar veremiyor, sizi istiyor mu? İstiyor ama bir yanıyla da zorlu şeyler yaşadığınız için, birbirinize iyi gelmeyen taraflarınız olduğu için, sizi soğuk olduğunuz için de geri durmaya çalışan bir tarafı da var.
Kendi içinde böyle bir tarafta hisleri. Ama biraz zaman geçtikten sonra şu an iki tarafında kaldıramıyorum ben modları var, yapamıyorum, o haksız falan diyen taraflardan küçük bir hamleyle çıkacak bu insan. Çok büyük enerjiler beklemeyin ilk başta. Hep bir küçük enerjilerle size gelmesi var. Bir küçük enerjiyle gelecek, biraz hararette gelecek kavgalı olanlarınız için sen bana bunu yaptın, sen bana şunu yaptın tarzında bir şeylerle de gelebilir. Biraz sizi suçlayıcı bir dille de gelebilir. Kavga yoktu, öyle bir sessizlikle kayboldu diyenleriniz için de çok nötr, soğuk bir ilk bir iletişim olacak olarak gözüküyor. Bu soğuk iletişimle beraber siz de ne yapacağınızı bilemeyen bir tarafınız olacak. Çünkü beklediğiniz bu insandan daha fazlası. Daha fazlasıyken daha azını görmek size bir yerde bir soğukluk enerjinize soğukluk katacak. Zaten soğumuşsunuz bu insandan. Soğumanıza rağmen bir yerde kendinizde tamamen kapatamadığınız için beklediğiniz bir tarafınız var. Şimdi bu insanla geldiğinde dediğim gibi bir tık daha böyle mesafeli sizin de kalışınız olacak. İlk etapta soğuk gelen bu kişi sonrasında bir tık daha kendinden veren, daha istekli, daha isteğini gösteren, hevesini gösteren, daha artık bu sessizliği bozalım kıvamında gelecek olarak gözüküyor. Aşama aşama o. Bir sessizlik, sonrasında küçük bir nötr soğuklukla gelecek, sonrasında bir tık daha isteklerini gösterdiği bir tarafa geçecek, sonra bir kaybolacak, sonra tekrar toparlanacak olarak gözüküyor. Aranızda bir inişli çıkışlı durumlar var bu insanla. Hala güncelde inişleriniz, çıkışlarınız kendi iç dünyanızda da onun iç dünyasında da git gel tarafları var. Şimdi bu insanlar çok baktığınızda niyeti size karşı, evet isteği var mı? Var. Kötü değil. Size hani böyle gelir geçer bir şey olarak görmüyor. Duygusal bir şeyler de yaşansın istiyor. Ama bir yanıyla da korkan tarafları var. Durumlarınız her neyse kendi içinizde korkan enerjilerde kalma kısmında biraz bocalayan bir insan görüyorum. O yüzden %100 kendi niyetini ortaya koyamıyor. Bu yüzden biraz pasif kalmış bu insan. Ama pasiflikten küçük küçük adımlarla da olsun çıkacak olarak gözüküyor. Ama tam bir enerji tamamlamadı. Peki bu insandan daha sonrasında düzgün bir adımlar görür müsünüz? Bir de buraya alalım.
Şimdi arkadaşlar çok net bir şekilde çok fazla iniş çıkış gözüküyor ya. Sizin soğuk tavrınızdan o biraz sahtekarlık enerjisine geçecek. Sizdeki o soğukluğu gördükçe o da biraz kaçamak oynayacak olarak gözüküyor. Çünkü siz çok netsiniz, ne istediğinizi bilen taraftasınız. Ama karşı taraf sizin istediğinizi verebilecek mi, veremeyecek mi, sizden ne gelecek, buralarda çok boşlukta olduğu için bu insanın alanında biraz kendi içinde, iç dünyasında zorlanacağı gözüküyor. Ama şöyle bir durum var. Aranızda hangi haksızlık yaşandıysa burada bir denge durumu olacak. İlahi adalet temeli olacak ve bu size iyi gelecek. Bazılarınız zaten dönmek de istemiyor. O kadar soğumuş ki evet aklımda kalıyor, acaba ne hissediyor, ne düşünüyor diye. Ama bir yanımla da kesinlikle dönmek istemiyorum diyen parçalarınız var. İlahi adalet işleyecek mi aranızda? İşleyecek. Ama %100 o istediğiniz ilişki konusunda bu insandan şeyleri görseniz de, adımlar görseniz de %100 bir istediğiniz ilişki formuna şu an dönüşmemesi var maalesef. Hani yakın enerjilerde, enerjiler değişkendir. Mutlaka sonrasında belki bu kişi bir tık daha kendine gelirse daha güzel enerjiler yansır. Ama ilk etapta biraz bu insandan istediğiniz potansiyeli çıkartamamaktan kaynaklı sizin de biraz arkanızı dönüp gitmeye, yeni bir şeye başlama isteğiniz olacak olarak gözüküyor. Umarım her şey gönlünüzce olur.